Kanka burada gördün mü, Herobrine ağaç kırmış.
Herobrine mı? Kanka ee, sen yaptın değil mi?
Neyi? Neyi?
Bakma.
Kanka o ne?
Kanka. Ya bakmasana çocuğum.
FETÖ'cü mü? Kanka o ne?
Kanka.
O ne? O ne? Beni bırakma piç.
Şu beyazlık gitsin öyle. Kanka.
Ne oldu? Ne oldu? Kanka ne oldu?
Selam, ben WigoryaN ve bu da Minecraft Herobrine serimizin ikinci bölümü. Bu bölümde iki arkadaş macera aramak için Herobrine'in yaşadığı söylenen ormana giriyor ve bu süreçte yaşadıkları maceraları anlatıyor. Bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olmayı, ayrıyetten aşağıya kısa bir yorum bırakmayı unutmayın. Sizin için on saniyelik bir süreç olsa da YouTube algoritması için gerçekten çok önemli. Neyse, daha fazla uzatmadan hadi videoya geçelim. Kanka tilkileri sen mi öldürdün kanka?
Aynen kanka öyle dedim ya.
Ya niye öldürüyorsun kanka tilkileri?
Kanka ne bileyim ya.
Adanın ablası görmesin bak kıza.
O kadar mı yakından takip ediyorsun? Tamam çökmedi.
You are not alone. Ne?
Sen yalnız değilsin mi? Kanka niye öyle şeyler yazıyorsun?
Kanka, kanka, kanka yanlışlıkla yazdım ya kanka.
Az önce... Oğlum o ne? Baltalı bir şey var. Kalkanlı.
Gel lan bir şey olmaz gel.
Oğlum kocaman bir şey lan o.
Gel gel bir şey olmaz gel.
Mutant iskelet mi o?
Evet kanka gel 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 boş ver boş ver boş ver.
Kanka o bizi götten... Gel.
<laughs> Tabiri caizse.
Gel bir şu eve gidelim.
Ee...
Gel bir şu eve gidelim gel. Kardeş biz... Oğlum, oğlum tipe bak senin tipini.
<laughs> Dur bekle.
Kimse var mı? <laughs> Kim?
Denemek ister misin?
Selamünaleyküm.
<laughs>
Niyetimi sana vermek değil çalışıyorum. <laughs> Çalıp çırpmak değil. Anın. Kanka.
Kanka ekmek ekmek kanka al al.
Hayır!
Oh, elmas buldum.
Oğlum manyak. Demir kazma buldum.
Oha gel buraya.
Gel buraya mı?
Al şunu. Hoppa.
Eyvallah.
Ne diyorsun?
Aa kanka burada üst kat varmış lan.
Aa.
Oğlum, oğlum manyak.
<laughs> Elmaslar mı?
Kanka hayvan gibi obsiden buldum lan.
Bende de var obsidyen. Ne kadar?
on altı, on altı tane obsiden buldum.
Bende de beş tane var.
Hayvan gibi demir var burada. Ekmekleri de alalım kanka. İki tane de yatak var.
Kanka biz yan yana yatalım bence. Ne dedin?
Kanka bence de yan yana yatalım.
Gel gel.
Bu iş topluluktan falan sikerler topluğu. Korkuyorum amına.
<laughs> Gel burada kalalım bence. Üst kata çıkana kadar.
Bence üst kata çıkalım. Hatta şöyle yapalım.
Heh, aynen.
Şöyle yapalım. <laughs> Camları da çivili odunlarla kapat.
Camları da kapat.
Herobrine gelsene oğlum. <laughs> Deli oğlum.
<laughs>
<laughs> O ne? O ne?
Sakin ol. Sakin ol. Yanıma gel.
Camdaki!
Camda mı?
Köylü sesi geliyor.
Kanka yatalım. Yatakları koy.
Kanka yatalım kanka.
He?
Kanka alt katta bir şey var kanka.
Tamam dur, yatak koyalım bekle.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Kırıyor mu?
Allah kul Allah Allah.
Arkanda.
Ne arkamda? Arkamda annesi! Kanka! Annesi!
Şş, yatağa koy yatalım.
Arkada. Kas tabuğu.
Kanka sakin ol.
Kas tabuğu.
Sakin ol. Sakin ol. Gel buraya. Yanıma gel. Beraber güçlüyüz. Yanıma gel.
Kanka. <laughs>
Yatakları koy.
Çık oradan bir. Yat oğlum ya.
Yat kanka.
Yatamasın yıkanan canavar var. Nerede oğlum canavar? Ben göremiyorum.
<laughs> Ne oğlum canavar ya?
<laughs> Kanka şurayı kırsak mı?
<laughs> Ne? Hayır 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 hayır. Hayır yapma. Hayır. Hayır hayır hayır.
Kanka bak şurada bir şey var.
Ne var kanka?
Şurada bir şey var kanka.
<laughs>
Bir geyik var galiba dışarıda.
Şey şey duman duman o duman duman.
Yok geyik geyik.
Geyik mi? <laughs> Ya bir şey olmaz kanka.
Aynen geyik kanka. Kanka gece böyle ses kim böyle geceyi.
Erken yatmamız lazım bak.
Ha biz Kara Dedeler köyüne geldik. <laughs>
<laughs> Amacımız çalmak çırpmak değil. Zarar vermek değil. Huzur kaçırmak değil.
Minecraft'ta yine gelen bir yirmi bir güncellemesi çok güzelmiş ya. <laughs>
Aynen. Adal, Adal abim sağ olsun getirdi.
Adam abi bunu bunları göstermemiş ama. Kanka bakıyor musun?
Hayır. Heh. Hayır. Ee, sakın.
Baltayı çek. Tomahawk'ı çek, tomahawk'ı.
Hayır yapma.
Selamünaleyküm dayı.
Kanka manyak mısın?
Dayı gitsene buradan. Ana! Oğlum.
Kanka dur <laughs> sakin.
Kanka yat.
Şey ya geyik geyik. <laughs> Geyik yat.
Yatsana kanka.
Bekle ben bütün eşyalarımı koydum koşacağım. Hazır mısın?
Tamam.
Aşağıyı kır. Şurayı da kır. Bak şu, ay, pardon kanka.
Ananı bacın. Yat kanka.
Şu ikisini kır. Aşağıyı da kır. Koşacağım.
Aşağı buraya mı? Kırdım.
Delilik yapacağım. Bir, iki.
Ne oldu?
Kanka burayı kim kapattı?
Bir şey yapıyor mu?
Kanka bir pençe yedim de.
Kaç vurdu?
<laughs> Bir, bir pençe yedim. Dört kalbim bir anda gitti. <laughs>
Kanka o zaman sikeriz bunu ya.
Kanka çok pis vuruyor. Çok pis vuruyor.
Kaç can olabilir ki?
Bir de efekti veriyor yüzüne vurunca, haberin olsun.
Kanka gel bunu sikek ya. Hadi ne bacına oğlum manyak. Aa! Kanka. Kanka yüzünde pençe izleri var.
İşte onu diyorum ya, kapat şurayı. Gel.
Sen daha kanka dalıyorsun. Dur iki canım daha fullensin. Gitti mi lan orası çocuğu?
Ekmek almadım.
Kanka sabah olmuş amına koyayım.
Ekmek. Harbi misin?
Aşağıda bir şey bakıyor ama buraya. Eşya mı o yoksa
Burada.
ananı götüne sikeyim. Öyle orospu çocuğu.
Bekle sen ananı siktim bekle. Wendigo.
Abi sen eşyaları niye koymadın? Çık.
Amına kodumun piç seni. He? Nereye kaçıyorsun? Nereye? Orospu çocuğu nereye kaçıyorsun?
<laughs> Ne kaçıyorsun sanıyorsun? <laughs>
Bu nereden girdi amına koyayım? Selamun hele. Ana lan! Sen kimsin? Orospu çocuğu. Ananı sikeyim. Körlük veren creeper mı olur amına koyayım? Öldü lan piç.
Kanka geri sektiriyor. Kapat kanka.
Öldü. Dark metal aldık. Bu ne?
Kömür.
Normal kömür mü? Amına koyayım. O ne? O ne? Kanka ben sana demiştim lanetli yer amına koyayım.
Kanka kara kara ormanlara giriyoruz bir zahmet.
Orospu. Kanka geyik de burada, geyik de burada.
Öldüm.
Kanka geyik de burada.
Gel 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 gel.
Geyik de oradan piç ki piç bakıyor amına koyayım.
Tamam gel gel.
Kanka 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 kanka. Bunlar hayret ki duvarın içinden geçemez mi?
Orasını düşünmedim şu an. Go.
Üç tane daha var, kaç. Kaç. Öldüm ben galiba. Yok ölmedim. Ananı sikeyim Wither.
Koş.
Ya gemi var, gemiye koş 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 koş.
Öyle yapacağım.
Arkamızdan geliyor mu? Yok gel abi sana geliyor.
Kanka sağa bakma.
Kanka oraya kanka kanka kanka. Kanka oraya kanka.
Suya gir, suya gir, suya gir, suya gir, suya gir. Kanka geliyorlar sağında.
Orospu çocuğu gelme gelme. Hadi oğlum bunlar hayat değil mi? Suya giremez. Amına kodumun çocuğu giremezsin.
<laughs>
Bu altı, bu yedi. Bir zırh sertliği veriyor. Ne işe yarıyormuş? O ne? O ne? Ananı sikeyim o ne?
Kanka bir şey koy.
Geldi yerden çıkacak olan yaratık o.
Gel lan.
Gel orospu çocuğu gel.
Gel gel.
Gel gel. Gel.
Ok işlemiyor kanka. Onu fark ettim de bir.
Hava işlemiyor evet.
Sana mı kilitlendi?
Bana kilitlendi. Bence biz bunu öldürürüz. Kaç vurdu?
üç.
İyi az vuruyor. Öldürürüz.
Kaçıyorum ben. Sen vur. Ben ananı sikeyim.
Ölsene piç.
Öldüm.
Ölsene artık piç. Öl.
Dodge mekanik.
Öl artık. Oğlum ölmüyor.
O, o yüzüme boşaldı. <laughs> Dur.
Ölsene piç.
Kanka yüzüme boşaldı. Dur. Bir dakika.
Öldü.
Aa.
Öldü. İçini mi boşaltacağız bunu, ne yapacağız?
Patlayacak, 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 yapma.
Ne diyorsun sen? Patlayacak mı?
Patlar bence. Şişe, şişerse patlar öyle oğlum lan. <laughs> Dur bekle, kalkan tutayım.
Evet öldü.
A- abi ben...
Onlar patlayacak mı?
Oo. Hayır onlar patlamaz herhalde.
Ha tamam. Oha altmış bir tane deri çıktı.
<laughs> İlk kanka kanka deri alsana deri.
Evet. O Herobrine geldi.
Hani lan?
Işınlandı. Alt, altıma sıçtım amına kodumun.
Kanka sen sen yanlış gördün. Aha de, yatak.
Yatak arkada. İpimiz var mı? Yeterli kadar var.
Orada bir yapı var ama. Kanka eğer bal kabağı uzun bir şey görürsen vurma sakın.
Değil. Balkaba uzun.
Uzun bir bal kabağı görürsen vurma.
Kanka yağmur yağıyor.
Tamam çabuk eve gidelim.
Etraf çok karardı. Kanka yıldırım çakıyor.
Eve gir çabuk.
Ananı!
Ananı.
Kanka sen sen kanka can.
Çabuk gel. Çabuk gel. Eve gel.
Kanka. Kanka kapıyı kapat. Bir şey yap. Kanka.
Ya camlar camlar camlar.
Kanka. Kanka.
Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Ha?
Ne oldu?
Göreceğim birazdan.
Neyi?
İskelet. Ayı.
E, şey al, spawn point al.
Ne yaptın mı? Gel.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Allahu Ekber. Ağırlık veriyor. Çok vurmuyor lan. Tamam bana fokus. Bana fokus. Sen bana gelmeye devam et. Çok az vuruyormuş lan bu. Ölmüyor. Öldü. Ne çıktı?
Kafa. Bir de
Kafa ne kafası? Ya
normal.
kazmam kayboldu benim.
Atayım ben sana kafayı.
Kanka ölüyorum. Jackie. Sana da o var.
Kanka geleceğim mi?
Kanka altta zombiyle savaşıyor.
Spawnları kıramıyorum. Öyle bir sıkıntı. Yok kırarım aslında.
Ben kırdım bir. Aa, Herobrine zombisi var.
Ay kafama indi.
Herobrine zombisi var. Örümcekler zaten fizikleri bozuk.
Ay ay öldü gene ya. Ah.
Örüm, kanka örümceklerin zaten fizikleri bozuk. Bir de duvarlara yapışma modu eklemişler ya.
Ben de öleceğim. Dur. Nerede, nerede ya? Lan?
Gitseniz artık ya. Benim chestplate nerede yine bak. Benim eşyalarım yine kayboldu ya. Sana mı geldi acaba?
Bana geldi bana. Kanka üç kalbim var.
Kalkan tut yemek ye.
Gel.
Neredesin? Öyle öyle bıktım ya.
Geldim. Hadi. Koşuyorum. Kanka Creeper var.
Kalkan tut.
Patlattım.
Öldürdüm iskeleti.
Ee, kanka bu arada o gözle asa yapabiliyormuşuz. Ender Pearl'le. Ve o bende var şu an.
Ha.
Onunla da iskelet çağırabiliyormuşuz.
Aa, asa bende bu sefer.
Güzel. Ee, ama bu kemikten lazım.
Ya madenci yorgunluğu verdim.
Sende Dark Lord var mı?
Ne?
Dark Lord.
Karataş mı? Oğlum o parçalar çıkıyor ya, onunla yapmak lazım. Al bunu.
Dark Rod Rod pardon. Spirit yok ki bende.
Kullanırsın olunca.
Gel gidelim.
Şey. Şunu içeyim öyle gidelim.
O ne? Ama sen bir şeyler içiyorsun içiyorsun da. Buradakiler biraz daha tehlikeli.
Madenci yorgunluğu lanet olsun.
Çünkü onların evet, evet, evet.
Kırsana. Bana kilitleniyor herhalde. Onu içince sadece bana kilitleniyor.
Ölsene artık kardeşim. Oğlum ölmüyor lan hala. Kanka öldüm.
Ölmedin.
Bir canım var. Yarım canım var.
Benim de. Ya.
Bu çocuğu. Normalde en son ölecek olan benim amına.
Bot, botun arkada.
Moto moto boş ver dur. Götü koyuyor. Ya bunun kaç canı var ya bunun? Oğlum bunun kaç canı var? Daha kaç tane vuracağız?
Heh. Sonunda ya.
Asayı sen al da. Dark Lord.
Ha sen niye bu kadar çok öldün bu sefer?
Kanka ne bileyim bana çok fokuslandılar ya. De ölüm, ölüm totemi geldi.
En son ölen sensin normal.
Ne?
<gasps> Onu versene.
Bir dakika dur. Ölüm totemi ne yapılıyor? E yani ne bu?
Kanka onu ver bana, onu ver. Sen istemiyorsan ben alırım.
Kanka hiçbir şey yapılmıyor ki.
Ver ver.
Allah Allah. Allah kanka.
Aa bak şey de var.
Ruh. Şimdi şunu at. Şunu at, şunu at, şunu at. Herobrine. Eziciye bobu tanem. Harekayla gay.
Baby, you got something in your nose.
Görüyor musun sen?
Şu an ekran görüntüsünü aldım.
Sniffing that K, did you feel the hole?
Niye hala bakıyor?
F üç B miydi? Heh, tamam.
Niye hala bakıyor? Bayramlaşayım mı?
<laughs> Dur bekle hele. Böyle izleyeceğim sizi.
Bayramlaşayım mı?
Hayır. Dur. Şimdi bayramlaş.
Abi ver elini öpeyim. Ananı mı?
<laughs>
Nerede?
Yok abi, el de öptürmüyor bana.
Attım kürek. Ananı bacım. Yer altından gelmedi o.
Kanka ben gideceğim. Haberin olsun.
Nasıl gidicisin?
Bana gülüyor mülüyor bir şeyler yapıyor şu an. Geyik geldi.
O nasıl oğlum?
Geyik geldi.
O nasıl?
Bak bak parmakla gösteriyor.
I'm see you mu? O sapık sen misin lan? Gitti mi? Gitti.
Seni görüyorum dedi gitti kanka. Ya o buraya düşmez bu arada, haberin olsun da.
Demir kürek düşer.
Düşse de bir işe yaramaz.
Nasıl yaramaz ya?
Geri çıkar bence. Bir kat daha kazan. Seni görüyorum dedi gitti kanka. Eyvallah abi.
Bu bize sahip çıktı anlamına gelir kanka, bu iyi bir şey aslında.
Oo kanka böcekler var.
Kanka, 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 <gasps> kanka.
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 Neredesin?
Öldüm.
Ölmedin.
Öldüm.
Ha musallat oldu sana ya.
Oğlum en çok korktuğum buydu benim de, bu el sallamadı, normal geldi beni kovaladı.
Kanka yatalım mı artık?
Kanka. Oğlum demeyin öyle şeyler ya.
Tamam abi görüyorsun. Ben gidebilir miyim?
Bu Wendigo dediği ne? Kurt adam galiba. Bana niye saldırdın abi ya? Kanka.
Yatabilir miyiz artık?
Öldüm. Öldüm.
Kanka ben şu an gelemiyorum oraya.
Öldüm. Toprakları kırabiliyor.
You, ne? You don't you can. Abi. Uyutmuyor.
Ya aşiretinizin gel. Gel buraya gel gel. Gel, nerede o?
Kurt adama meydanda ya gel.
Yapma.
Kalkanı devre dışı bırakıyormuş. Niye kapalı oğlum?
Kanka ben ölüyordum.
Kocaman kurt adam buradan mı çıkacak? Selamünaleyküm abi, ne yapıyorsun?
Eşyalarını alıp çıksana. Respawn olmadı. Ya abi.
Ya kanka.
Seni, sana kilitlendi.
Tamam ben de see you. Hadi görüşürüz. Oğlum eşyalarımın yarısı yok.
Aa bende kılıcım bende. Kanka giriyormuş.
İki birden mi? Öldürürüz ki onu. Orada öldürürüz. Tamam içeride ölelim. En iyisi. Ya adam akıllı bir zırh. Yok bir şey yok mu? Öldü.
Aa.
Eşyalarımız nerede?
Bu senin, gel. Sandığa koydum.
Kanka!
Çabuk içeri gel. Kapatacağım.
Kanka geldi.
İçeri gel, kapatacağım.
Kanka geldi.